Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Metal Yellow Snake Skin Lace ile bu şu an görmüş olduğunuz akvaryumumuzu kurmuştuk. Lakin altındaki kumun kaldırılması, o esnada balıkların strese girişi vesaire bazı balıklarımızı kaybetmemize sebep oldu. Yavrular vardı, su oturduktan sonra yavrularımız vardı. 35 civarı bir yavrumuz vardı. Lakin gözüme çok hitap edemediğini ben bir yerden sonra fark ettim. Metal Yellow Snake Skin Lace olan türündeki, bu türdeki lepistes balıklarımızın. Allah razı olsun, bir tane kardeşimizden de farklı bir türe geçeceği için 3,5 yıldır beslemiş olduğu bir balık türü vardı. Nedir bunlar? Blue Snake Skin Koi diye geçiyor. Ağızlarında bunların pek beyazlık ben göremedim ama koilerde genelde ağız kısmında beyazlık oluyor. Bunlarınkinde yok, lakin dişi mükemmel ötesi bir renkte. Yavrular da yaklaşık bir ay sonra tamamen yetişkinliğe erişmiş olacaklar. Yaklaşık 26-27 tane yavrusu ve en son kendi için ayırmış olduğu bir adet anaç damızlık dişisiyle, çok da genç bir dişi, sahiplendireceğini söyledi. Ciklet türlerinden birine geçiyormuş arkadaşımız. Kendisiyle iletişime geçtik. Yine çok sevdiğimiz Hasan diye bir kardeşimiz var. Bendeki tüm yavruları ona hediye ettim. O da zevkle besliyor şu anda. Daha 2 gün önce de gittim. Durumları gayet iyi. Canlı yemlerle vesaire besliyor. Hatta durumları çok beklediğimin ötesinde iyi. Bayağı renkleri falan gelmeye başlamış. Şu anda ya bu zamandan itibaren yaklaşık bir hafta oldu video atmadım bu balıklarla alakalı ama bir haftadır yaklaşık bende bu balıklar. Su seviyemiz, su düzenimiz gayet iyi. Balıklarımız da gayet mutlu. Bulabildiğimiz kadarıyla canlı yemler veriyoruz. Şu an için balık sayımız az olduğundan dolayı Artemia çıkarmıyorum ama Balık sayımız arttıktan sonra bakacağız inşallah ama canlı kan kurdu vesaire bulduk. Onlardan veriyoruz. Elimizde olan geriye kalan porsiyonları da dondurduk arkadaşlar. Kabuksuz artemiyamız var. Çeşitli proteinli ve bitkisel yemlerimiz de var. Onlarla beslemeye devam edeceğiz. Şöyle açıyı da biraz daha iyi ayarlamış olayım. En üstte biraz rafya koydum. Yavrular çok mutlu hissediyorlar. Araya kaçıp kaçıp çıkıyorlar falan. İyi oluyor. Az miktarda lepistes otumuz var. Bir tane de su mercimeğimiz var. Onları da üreterek çoğaltacağız. Bu videoları çekmemdenki kasıt arkadaşlar YouTube kanalımız büyüsün, şöyle olsun vesaire değil. Hem sizin görüş ve önerilerinizi almak için hem kendi bildiğim kadarıyla uyguladığım deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. İlaveten bizden balık sahiplenmek isteyenlerin balıkları anlık takip ederek gönül rahatlığıyla bizden almalarını sağlamak için bu videoyu ve bundan sonrakileri çekiyor olacağım. Bu balıklarda arkadaşlar hakikaten dişilerin renkleri çok çok iyi. Yani şu anda bir tane damızlık dişimiz var. Maşallahlarınızı da esirgemeyin. Ama gerçekten hakikaten yani göze hitap edecek balıklar. Düşünün yani akvaryumunuzda mesela bundan önce beslediğimiz Metal Yellow Snake Skin'leri beslemiş olsanız dişiler ya tamamen renksiz, şeffaf ya da çok az renkli. Belli olmuyor. Ama bunlar da dişiler de renkli olduğundan dolayı arkadaşlar yani göz zevkiniz en azından tatmin oluyor. Kıymetli arkadaşlar, erkekler de dişileri kadar renkli olan bu soyu, bu lepistesleri beslerken belki araya ileride kan girebiliriz. Ama öncelikle erkekler şu andan itibaren renkleri tamamen gelmeye başladılar. Ben görüyorum. Videoda ne kadar belli oluyordur bilemiyorum. Lakin şöyle aşağı doğru inenler olursa yakınlaşarak sizlere göstereceğim. Erkekleri öncelikle bir görelim. Daha sonra eğer tamamen istediğimiz gibi ise erkekler hiçbir problem yok.
Lakin erkeklerle alakalı hafif kafamızda soru işaretleri olursa araya özel bir tür, bu renge çok yakın, desenler de bu renge çok yakın bir soy buldum. Besleyen arkadaşımız da çok yakında bir yerde bize, kendisiyle iletişime geçerek kendisinden birkaç tane yetişkin de değil hatta yavru temin edeceğiz. Kendisinde yetişkin yokmuş. Onlarla kan gireceğiz. Hem bir deney yapmış oluruz gerekirse, hem de daha sonrasında neler oluyor, neler çıkıyor hep birlikte görmüş oluruz. Netlerse umarım şuradaki erkeği göstermek istiyorum size. Umarım netler. Evet, netledi. Görüyorsunuz. Dişi ve dişi bu halde, erkek yavrulardan bir tanesi de bu şekilde renklenmeye başlamış. Kıymetli kardeşlerim, şöyle ağaca benzer olan köklerden bir tane var. Üzerine mos bağlı. Diğer mos bayağı bir büyüdü. Akvaryumumuzdaki son durum bu. İlaveten bir konuyla alakalı daha bilgi vereyim size. Sump sistemimiz vardı. Sump sistemini şimdilik bozdum. Hem balık sayımız az, hem de sump malzemelerini eğer sump'ın içerisine koyarsam bile bunu artık kafa motoruyla yapmayacağım. Şu andaki gibi, şu anda da pipo var. Hava motoru yardımıyla pipoyu çalıştırıp suyu o şekilde vereceğim. Bir ara su seviyesiyle alakalı bir dengesizlik oldu. Sump malzemeleri biraz üst üste gelip tıkadığından dolayı bir kontrol ettim. Yavrular su seviyesi yükselmiş. Sump malzemelerinin olduğu yerdeki su azaldığından dolayı kafa motoruna birkaç tanesi gelerek paramparça olmuş. Parçalar yüzerken gördüm. Yani bu tür durumlar olsun istemediğimden dolayı hem de suyun debisinin hızı biraz yavaş olsun istiyorum. Bundan dolayı pipoyla akıtacağız. Zaten geçecek olan aşağıdaki tortular vesaire sump malzemeleri gelirse yavaş bir şekilde de olsa gelir, hızlı bir şekilde de olsa gelir. Gelmezse bile akvaryumun altında kum yok vesaire, herhangi hiçbir şey yok. Düzenli dip çekimlerle de zaten aşağıya alıyoruz ve su seviyemizde, su düzenimizde yeterli seviyelerde kalıyor. Vaktinizi de almamak adına arkadaşlar çok fazla hepinize saygılarımı, selamlarımı tekrar gönderiyorum. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.